Salgın döneminde de benzer yönetimlerle ülkemizi küçük düşürmeye, milletimizi tahkir etmeye çalışmışlardı. Sonuçta Türkiye bu sağlık krizini en iyi yöneten, en iyi yöneten ülke olarak sadece kendi vatandaşlarına gereken hizmetleri vermekte kalmadı. Dünyanın dört bir yanına da yardım etti. Diğer ülkeler vatandaşlarını adeta ölüme terk ederken biz dünyanın dört bir yanındaki hasta insanlarımızı ambulans uçaklarla yurdumuza taşıdık. Bir süredir Türkiye bir doktor, bir mühendis, bir sanatçı kaybetti. Filanca ülke kazandı türü hezeyanlarla gençlerimize umutsuzluk pompalamaya çalışıyorlar. Mükemmel çalışma ve hayat standartlarına sahip gösterdikleri ülkeler karşı karşıya kaldıkları enerji ve gıda krizinin çözümü için bizden yardım istiyorlar. Emin olun, bu tür beşinci kol faaliyeti ürünü kampanyalara alet olanların başları sıkıştığında kaçıp gelecekleri yer yine Türkiye olacaktır. Şimdiden bunun işaretleri görülmeye başlandı. Gelsinler, teröre bulaşmamış ve ülkesine ihanet etmemiş herkese bizim kucağımızda, gönlümüzde açık. Hazreti Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Ahi Evran'ın yaşadığı toprakların bereketi ve bıraktığı medeniyet mirasının gücü hepimize yeter. Sizlerden tek isteğim, kimsenin sizi kullanmasına, sömürmesine, ruhumuzu ve zihninizi kirletmesine izin vermeyin. Yeter ki siz özgürlüğünüze sahip çıkın. İradenize sahip çıkın. Geleceğinize sahip çıkın. Yeter ki siz inancınıza, imanınıza, tarihinize, kültürünüze, ecdadınıza sahip çıkın. Yeter ki siz kendinizi geliştirin. Ülkenin kazanımlarına sahip çıkarken vizyonumuza da sıkı sarılın. Allah'ın izniyle büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasının tamamlanmasının önüne bunların hiçbiri geçemeyecektir. Şimdi hazırsanız hemen son cümlelerimizi okuyalım. Hazır mıyız?
Gür sada ile Türkiye duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Bu duygularla gençlik kollarımızın başlattığı İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye kampanyasının hayırlı olmasını diliyorum ve sizleri şimdi Orhan Gencebay'la baş başa bırakıyorum.
Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Yaşamak ne güzel, yaşamak ne güzel, yaşamak ne güzel.
Bu yıl iki bin yirmi üçte ilk defa oy kullanacak iki bin beş doğumlu Elanur Yağcı kardeşimizin hediyesi olacak. Elanur, buyur lütfen. Sayın Cumhurbaşkanım, buyurunuz efendim. Evet, Erdem Kınay'ı da ön tarafa alıyoruz. Buyurun lütfen. AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.